Avrupa'da apar topar oradaki misyonlarını kapatmış, tahliye çalışmalarını tamamlamıştı. Şimdi artık orta ve uzun vadeli politikayı belirlemeye geldi sıra. Önce İçişleri Bakanları toplandı. Hangi güvenlik riskleri söz konusu, ne gibi tedbirler alınabilir, ne yapılabilir? İşte bu noktada iki başlık öne çıkmıştı. Öncelikle Afganistan'ın çevresindeki ülkelerle ilişkileri, teması geliştirmek, mümkünse Afganistan'dan ayrılmak isteyen Afganları o bölgede, o ülkelerde tutmak, gerekirse mali yardımda bulunmak ama yine de olası göçmen dalgasına karşı Avrupa Birliği'nin sınırlarını korumak, güvenlik tedbirlerini arttırmak. Savunma Bakanları da dün akşam dönem başkanı Slovenya'da bir araya geldiler. Bu sabah itibariyle tekrar kaldıkları yerden görüşmelere devam ettiler. Öğleyin çalışma yemeğine NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg de iştirak etti. Ve Türkiye saatiyle 16.30 sıralarında bu toplantının sona ermesini ve bir sonuç açıklanmasını bekliyoruz. Ama toplantı trafiği bitmiş olmuyor çünkü akşam saatlerinde yine Slovenya'da bu kez Dışişleri Bakanları aynı masa etrafında toplanacaklar. Yarın da görüşmeler devam edecek ve stratejik pusula dedikleri aslında Avrupa Birliği'nin orta ve uzun vadeli politikasını belirleyen o stratejiyi oluşturmaya çalışıyorlar. Bu stratejinin de Ekim-Kasım aylarında konseyde, yani liderler zirvesinde masaya yatırılması bekleniyor. Bunlar biraz da ön hazırlıkları. Peki toplantı öncesi verilen mesaj neydi? Toplantıya başkanlık eden Avrupa Birliği'nin dış ilişkiler ve güvenlikten sorumlu yüksek temsilcisi Josep Borrell, Avrupa Birliği'nin savunma ihtiyacı hiç bu kadar aşikar olmamıştı dedi. Daha önce de Afganistan'dan alacağımız dersler var. Bu dersler ışığında artık siyasetimizi belirleyeceğiz demişlerdi. İşte o derslerden birincisi Avrupa Birliği'nin daha özerk, bağımsız bir dış politika ve güvenlik politikası izleyebilmek için ortak askeri gücünü harekete geçirmesiydi. 5000 kişilik bir ortak kuvvetten bahsediliyordu. Bu konuşuluyor aslında şu anda. Nasıl, hangi şartlarda, hangi ülke ne kadar katkı verecek, üs neresi olacak, ne zaman nasıl ortak operasyonlar olacak? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri aniden çekilirken Avrupalı müttefikleri bir süre daha bu sürecin uzatılmasını istemişlerdi. En azından tahliyenin daha rahat tamamlanabilmesi için. Fakat Washington Brüksel'in çağrısına kulak vermedi. Bu da burada artık kendi tedbirini kendi almak zorunda olan bir Avrupa gerçeğini ortaya koymak durumunda kaldı. Nitekim Borrell Avrupa'nın Afganistan'daki çöküşün ardından bunun ışığında yeni risklere ve güvenlik tehditlerine karşı sadece kendi çıkarlarını korumak değil, Avrupa dışındaki istikrar ve güvenlik için de kendi askeri gücünü arttırması gerektiğinin altını çizdi. Bütün bu gelişmeler masada olacak hem Savunma Bakanları toplantısında, mütakiben de Dışişleri Bakanları görüşmesinde.
İran, Irak'a gaz ihracatını azalttı. Irak elektrik kesintileriyle karşı karşıya kalabilir. İran, Irak'a verdiği günlük 49 milyon metreküp gaz satışını 8 milyon metreküpe indirdi. Uygulamanın 6 ay süreceğini duyurdu. Karar üzerine Irak, İran'ın Bağdat Büyükelçiliği ile temasa geçildiğini açıkladı. Irak Elektrik Bakanlığı da doğalgaz miktarının düşmesi sonucu elektrik kesintileri yaşanabileceğini duyurdu. İddiaya göre gaz satışındaki azalmanın sebebi Irak'ın borcunu ödememesi. İran Milli Gaz Şirketi ise gerekçe olarak Irak'la 2 hafta önce yapılan anlaşmayı gösteriyor. İrlanda'dan mesajlaşma uygulaması WhatsApp'a rekor tazminat kararı çıktı. Veri ihlali yaptığı gerekçesiyle açılan soruşturma sonucunda WhatsApp'a 225 milyon avro para cezası kesildi. İrlanda Veri Koruma Komisyonu'nun mesajlaşma uygulaması WhatsApp'a açtığı dava sonuçlandı. 2018'de başlatılan veri ihlali soruşturması neticesinde WhatsApp'a 225 milyon avroluk rekor ceza kesildi. Ayrıca WhatsApp'tan bir dizi düzeltici önlem alması da istendi.